Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün elimde Xiaomi'nin yeni stick cihazı 4K destekli Xiaomi TV Stick 4K var. Benden önce Enes ve Kaan hocam incelediler. Bir de benimkini izleyin. Benden sonra eğer izlemediyseniz Enes'in ve Kaan'ınkini izleyebilirsiniz. Kutumuzu açalım hemen. Kumandamız bildiğimiz Xiaomi'nin kumandası. Mi TV Stick eski Full HD sürüme göre daha büyük bir stick cihaz bu. Şöyle göstereyim. Sadece bir adet micro USB çıkışı var. Buradan da OTG'yi deneyeceğiz. Bir adet uzun micro USB kablomuz. Bir adet HDMI uzatıcı aparatımız, ara aparatımız, bir de 5 volt 2 amperlik değil 1 amperlik bir adaptörümüz var. Standardın altında yine adaptör. Xiaomi bir yerlerden kısacağım diye buradan kısmış. Şimdi cihazımızı bağlayalım ve performansına bakalım. Cihazımız ben Banggood'dan aldım fakat hepsi burada da satışa çıktı. Hem Banggood hem hepsi burada linklerini atacağım sizlere. Performansına şimdi hep beraber geçelim. Cihazımız açıldı. Kumandadan geri ve pardon home ve uygulama tuşlarına basılı tutun diyor. Basılı tutuyorum. Bağlandı. Arayüzümüz değişmiş tabii ki. Açılış ekranı da değişmiş. Türkçeyi seçtik. Buradan da Türkiye'yi seçelim. Buradan da Türkiye'yi seçtim. Android telefondan hızlıca kurulsun mu atla diyorum. 5G ağıma bağlanıyorum. Gerekli uygulamaları kurup tekrar size dönüş yapıyorum. Gerekli uygulamaları kurdum. Eski arayüzle geliyor. Google TV arayüzü gelmiyor. Onu söyleyeyim. İleride Türkiye'de kullanıma sunulunca o da gelir ama şu anda yok. Ayarlara girdiğimiz zaman burada uzaktan kumandada uzaktan kumanda kurulum tuşları diye bir yer gelmiş. Bunu ayarlayarak televizyonunuzda ses açma kısmayı veya televizyonu kapatıp açmayı cihazla birlikte yapabiliyorsunuz. Eğer televizyonunuz Mi Stick ile uyumluysa. Şimdi hemen AIDA'mıza girelim. Mi TV Xiaomi'nin ürünü, 2 GB RAM'imiz var. 8 GB depolamamızın 4.9 GB'ı bize verilmiş. S905Y4 2 GHz hızında çalışan 4 çekirdekli işlemci. Mali G31, Wi-Fi 5 GHz'imiz var. Android 11 sürümümüz. Buradan çıkıyorum. DRM infomuza bakalım. Tabii ki lisanslı bir cihaz. Buradan da görelim L1 lisansını, yani Netflix ve türevi uygulamalar yüksek çözünürlükte 4K olarak çalışıyor. Hemen 5 GHz internet hız testini yapıp devam edelim.
5 GHz'de 82 megabit hız aldı. Bu arada diğer cihazlarla karşılaştırmak isterseniz önceden çektiğim cihazların videolarına bakıp burada mesela kaç aldı hız bakabilirsiniz. Bu 82.70 aldı. Güzel bir hız. Bir de 2.4'te bakalım. Daha sonra Ethernet çalışıyor mu, OTG çalışıyor mu ona bakıp Ethernet bağlayıp yapalım. 2.4'e bağlandık. Burada 5 GHz yazdığına bakmayın. Şu anda 2'ye bağlı. Xiaomi yine 2.4'te dökülüyor diyebiliriz. Benim modemimle de alakalı olabilir. Uyuşmuyor olabilir. Xiaomi'ler genelde modem seçtiği için uyuşmuyor olabilir ama 2.4'te çok sıkıntılı bir performansı var. Evde zaten 5 GHz varsa 2.4'ü kullanmıyorsunuz ama 2.4 farklı bir modeminiz varsa belki daha yüksek hız alırsınız. Gerçi Enes'le Kaan hocamın videolarında 2.4'te iyiydi. Benim modemimle ilgili çakışma var muhtemelen. Şimdi Ethernet'i deneyeceğim. Ethernet'i bağladım OTG ile gördü. Yani OTG'miz var. Wi-Fi'yi kapattım. Tekrar hız testine geliyorum. Ethernet'te de 88 90 megabit hız alıyoruz. Gayet iyi. 2.4 yine Xiaomi'nin standart sorununu kapsıyor. Tabi bazılarında olmaz. Dediğim gibi modemle alakalı bir durum ama yaşamayacağınız garanti değil benim gibi. Ben mesela 2.4'te sıkıntı yaşıyorum. Şimdi browser testi yapalım bir. YouTube'a girelim. Gayet iyi performansı browser'da. Bir de YouTube uygulamasına bakalım. Kendi videomu açtım. 4K 60 FPS olarak en ufak sorun yok. Hemen bir oyun testi yapalım. Oyunumuz açıldı, başlatıyorum. Zaten biliyorsunuz en kötü cihazlar bile Beach Buggy'yi rahatlıkla çalıştırıyor. Yine sorunsuz bir biçimde çalıştığını görüyorsunuz. Sesli komutu deneyelim. Ankara'da hava nasıl? Sesli komutta da bir problem yok. Ekran yansıtmaya bakalım. Ekran yansıtmada da Android'de problem yok. Bu cihazda Dolby destekleri var. Bayağı bir Dolby desteği var. Dolby Vision, Dolby Atmos, Dolby Audio. Onları da test edeceğiz şimdi. Daha sonra videonun kapanışı için tekrar buradayız. Şimdi cihazı soundbar'ıma bağlamaya götürüyorum. Netflix'i açtım. Dolby Vision otomatik olarak geldi zaten. Şimdi 5+1 Dolby Audio'ları görüyorum. Bir tane Dolby Atmos dizi açtım.
Dolby Atmos yazısını görüyorsunuz. Cihazın Dolby desteğini de görmüş olduğunuz Dolby Vision, Dolby Atmos ve Dolby Audio'yu destekliyor. En ufak sıkıntı yok. Tek benim için en büyük sorun tabii ki Wi-Fi 2.4'teki performansı. Başka herhangi bir sorun görmedim. Diğer Next Stick, Realme Stick, Sunny Stick nasılsa bu da aynı. Onlardan tek farkı cihazın modem seçmesi. Tabii dediğim gibi sizde seçmiyor olabilir. Hemen altına gelip bende bir sıkıntı yok yazmanıza gerek yok. Sizde seçmiyorsa güle güle kullanın. Seçiyorsa da iade edin mutlaka. Ben Banggood'dan satın alma linklerini, kupon kodunu açıklama kısmına koyacağım. İster oradan ister hepsi buradan satın alabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.